Herkese merhaba. Yeni bir canlı yayında karşınızdayım. Baktığımız zaman yine korkunç bir olayla İstanbul ve Türkiye sarsıldı diyebiliriz. Almanya'dan geldiler, İstanbul'da hayatlarını kaybettiler. İki çocuk ve bir anne, baba da entübe edilmiş bir halde yoğun bakımda. Baktığımız zaman bu hafta içinde maalesef çok fazla sayıda çocuk hayatını kaybetti. Türkiye'nin değişik bir yerlerinde, Kastamonu'dan tutun Diyarbakır, Elazığ birçok yerde yine maalesef çocuklarımızı koruyamadık. Çocuklar hayatını kaybetti. Ama özellikle son iki gündür Türkiye bir şok içinde. Özellikle bu şok kelimesini e, kullanıyorum. İstanbul'u derinden sarsan, hepimizin e, içini yakan bir takım e, olayların e, perde arkasını sizlerle konuşuyor olacağız. Çünkü baktığım zaman Ortaköy'de işte hani kumpir, midye yemeye giden Almanya'dan gelen bir gurbetçi aile maalesef ki artık yok. İki çocuk ve bir anne az önce söylediğim gibi hayatını kaybetti. Baba da yoğun bakımda. Ben size dakika dakika aslında neler oldu onları anlatıyor olacağım. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Artık bu aile maalesef yok. Sadece aileden baba hayatta, o da entübe edilmiş bir şekilde hastanede yoğun bakımda, kurtulacak mı kurtulmayacak mı göreceğiz. Şu ana kadarki doktorların yapmış olduğu ya da ilk otopsi sonucuna göre baktığımız zaman zehirlenme sonucunda hayatını kaybettikleri konuşuluyor. Peki ne yediler? Bunlar çok böyle hani tartışılıyor. Kimdi bu aile? Aslında baktığımız zaman Almanya'dan tatile gelen Böcek ailesi İstanbul'da yedikleri yemeklerin ardından rahatsızlanıyorlar ve anne Çiğdem Böcek, bakın fotoğrafta görüyorsunuz, ile iki çocuğu e, Kadir ve Masal maalesef ki hayatını kaybetti. Baba Servet Böcek de entübe olarak yaşam mücadelesini halen vermekte. Ve tüm bu acı tablo e, artık savcılığın devam etmiş olduğu bir soruşturma sürecine girdi ve savcılık bu üç ölüm ve bir entübe ile ilgili olarak, yani babanın entübe edilmesiyle ilgili olarak hemen soruşturma başlattı ve bazı isimleri de gözaltına aldı. Biz de size adım adım bu süreçlere, yaşananları, ne olup ne bittiğini, savcılık soruşturmasında neler var sizlere e, anlatıyor olacağım. Yine resmi belgelere aldığımız yorumlara e, ve bilgilere dayanarak. Aslında savcılığın kayıtlarına göre Böcek ailesi e, dokuz Kasım günü saat dokuz Kasım'da on altı kırkta Sabiha Gökçen Havalimanı'nda İstanbul'a giriş yapıyorlar. Havalimanından sonra da e, doğruca Fatih'teki daha öncesinden rezervasyon yaptıkları otele doğru geçiyorlar. Eğer ki birinci videoyu verebilirsek arkadaşlar, o otelin de görüntüsü var. Yani o bölgeleri de yani görmüş olursunuz sizler de.
E, işte bakın bu kaldıkları otelin görüntüsü. Otele giriş yapıyorlar. İlk gün herhangi bir sağlık şikayetleri yok. Baktığımız zaman da gayet de sağlıklılar, ne uçakta ne geldiklerinde herhangi bir şekilde bir problem yok. Aile İstanbul'a sadece tatil için gelmişti. Başka bir amaçları yoktu. İstanbul'da biraz konaklayacaklardı. Belki daha sonrasında Isparta'da aileleri vardı. Isparta'ya da belki ailelerin yanına gitme durumları vardı. Fakat işte dediğimiz gibi dokuz Kasım'da on altı kırkta geliyorlar, otele geçiyorlar ve hiçbir problem yok. Ve yine baktığımız zaman da ertesi günde, e, hiçbir problem yaşamıyorlar. Ama tarih on bir Kasım'a geliyor. Aslında on bir Kasım günü ailenin İstanbul'daki son sağlıklı günü olarak kayıtlara geçiyor. Savcılık kayıtlarına göre böyle. on sıfır sekizde, e, aile otelden çıkıyor. on dört yirmide Ortaköy'deki, e, seyyar midye tezgahından, e, midye, e, yiyorlar. Bunların bütün hepsi de dediğimiz gibi hem kredi kartlarının e, incelemeden hem de kamera görüntüleriyle birlikte savcılık dosyasına girmiş durumda. on dört yirmide de, e, baktıkları zaman işte orada bir midyeciden midye yediği görülüyor. Midyede sadece yirmi dakika kalıyorlar. yirmi dakika sonrasında başka bir işletmeye geçiyorlar. İşte savcılık burada yine tek tek adım adım bunların bütün hepsini, e, orada, e, tespit ediliyor ve orada bir başka işletmeye gidiyor. Orada da işte baktıkları zaman da işte, e, çorba, e, sucuk kokoreç, e, ve tavuk tantini yedikleri kayıtlara giriyor. Bunlar da yine kamera görüntülerinden ve aldıkları sipariş çerçevesinde ailenin ne yediğini kontrol ediyorlar. Ve on beş on yedide de, e, dediğimiz gibi bu kez girdikleri işletmeden ayrılıyorlar. on sekiz otuzda bu kez başka bir, e, işletmeye gidiyorlar. E, burada işletmenin ismini vermiyoruz ama bir lokumcuya gidiyorlar. Bu kez de oradan lokum alıyorlar. on sekiz kırk sekizde de yeniden otele giriş yapıyorlar. Bu aslında dediğimiz gibi ailenin kendi içlerinde baktığımız zaman sağlıklı olarak kamera kayıtlarında görülmüş olan son görüntüleri olduğunu söyleyebiliriz. Ve o akşam aile bak, baktığımız zaman bir daha dışarı çıkmadıkları görüyoruz. Bu saatten sonrasında onların başına ne geldi artık soruşturmanın da belki de en kritik aşamasında, e, yer alıyor. Çünkü baktığımız zaman on iki Kasım'ına dönüyoruz. on bir kırk ikide aile otelden çıkıyor. Bu kez rahatsızlanıyorlar. Rahatsızlandıkları için de Bezna, Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hastanesi'ne gidiyorlar. Anne ve baba burada tedavi görüyor. E, çocuklar ise Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'ne yönlendiriliyor ve burada müdahale ediliyor. O görüntüleri verebilirsek, görüntülerin i-, i-, ileri kısmında çünkü, e, şey olacak, birinci görüntülerde vardı, ona devam edersek orada hastaneye girerken de biz orada ailenin ne kadar sağlıklı olduğunu da aslında görüyoruz. Yani, e, normal pusette de, e, çocuğu böyle itiyorlar ve hastane koridorlarında, e, yürüdüklerini biz görüyoruz. Biraz daha devam edebiliriz arkadaşlar. İleride onların görüntüsü olacaktı.
Ee, bakın hani burada mesela hastaneye işte anne baba e, çocukları da bakın hani normal e, sağlıklı bir şekilde yürüyor. Çocuğu pusetiyle birlikte baba e, hani e, doktoru görsün diye içeri doğru götürüyor. O e, baktığımız zaman da e, bu görüntüler belki de ailenin e, son görüntüleri, son ayakta kaldıkları görüntüler. Ailenin hep birlikte hastane kapısından giriş yapıyor. Anne Çiğdem Böcek çocuklarıyla birlikte e, hani bir arada ve sonrasında işte hani e, oğluyla birlikte, oğlu Kadir'le birlikte annesi otururken e, Masal'la birlikte de babası pusette e, iterken e, bir e, bekliyorlar. O yüzden e, Servet Böcek ayakta telefonla konuştuğunu görüyoruz e, ve bunların bütün hepsinin de e, kamera kayıtlarında kayıtlı. O anlarda ailede yine baktığım zaman mide bulantısı, kusma ve halsizlik şikayetiyle hastaneye giriş yaptıklarını görüyoruz. İşte burada aslında zehirlenme e, iddiaları da, zehirlenme belirtileri de gösteriyor. Aile hastanede uygulanan ilk tedavinin ardından on iki Kasım on beş kırkta yeniden aslında baktığımız otele giriş yapıyor. Bu giriş ailenin de dediğimiz gibi şu anda savcının elindeki e, son görüntüsü e, oluyor. Savcılık kayıtlarına göre bir daha da otelden e, çıkmıyorlar. Akşam saatlerinde aile odalarında e, kötüleşiyor. on üç Kasım sabaha karşı iki yirmide e, otel kameralarına yansıyan o anda da baktığım zaman anne e, Çiğdem Böcek merdivenlerden güçlükle iniyor. Otel lobisine geçiyor. yüz on ikiye e, arıyorlar. Yani acil numarasını arıyorlar. Ambulans sekiz dakika sonra otele ulaşıyor. Aile üçte, tam üçte e, yeniden hastaneye sevk ediliyor. Otel yapısına, otel, e, otel e, odasına yapılan incelemelerde e, lokumlar buluyor ve e, lokumların dışında da aile yediklerini çıkarttıkları ve otel odasına da yediklerini çıkarttıkları e, alınan e, tespitlerle birlikte, örneklerle birlikte tespit ediliyor. Olay yeri inceleme polislerinin tespitleri odada böyleydi. Hastaneye kaldırılan ailenin durumu e, gitgide kritikleşiyor ve sabah saatlerinde maalesef ki acı haberler gelmeye başlıyor. E, çünkü anne Çiğdem Böcek hayatını kaybediyor. altı yaşındaki Kadir e, Böcek hayatını kaybediyor. üç yaşındaki Masal hayatını kaybediyor. Baba Servet Böcek de entübe edilerek yoğun bakıma alındı ve halen de yoğun bakımda ve bu çerçevede baktığımız zaman bu İstanbul'un son yılların en e, trajik ölümleri arasına girdi. Bir aile yediklerinden, şu anki ilk böyle sonuçlara göre yediklerinden zehirlendikleri yönünde e, kayıtlara geçmiş durumda. Savcılıkta soruşturmasını bu, e, bu çerçevede yürütüyor. Ama isterseniz ben tekrar bir adli tıp görüntülerine döneceğim. Bir ikinci görüntümüz vardı ya, dedesi geldi Isparta'dan. E, çocukların dedesi geldi ve dedenin yapmış olduğu açıklamalar var. Eğer hani o kamera görüntümüz hazırsa onu görelim mi?
Benim çocuklarım şimdi buraya bir haftalığına tatile geldiler. Ve hastaneye görüntüleri var. Gezelik geliyorlar. Buradan sonra ölümleri zuhrediyor yani.
Ben de duyabilir miyim arkadaşlar?
Bunun araştırılmasını istiyorsun.
Çok küçük olsa.
Artı bir de bizim çocuklarımızdan başka bu lokantadan veya otelden yemek yiyen yok mu bilmiyorum. Hiç kimseden de başka bir haber yok. Bunun da araştırılmasını istiyorum ben yani.
Bu şekilde bütün yetkililere de sesleniyorum. Bizim takipçimiz, bizim yardımcımız olmalarını istiyorum tüm kurumlardan.
Özellikle Cumhurbaşkanlığından.
Özellikle de Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum buradan. Biz ta Isparta'dan buraya geldik. İki gündür biz ağlıyoruz yollarda.
Biz yandık, başkası yanmasın. Biz yandık, başkası yanmasın.
Başkalarının canı da yanmasın hiç olmazsa yani. Bu kadar diyeceklerim benim.
Peki.
Mustafa Çelik.
Mustafa abi, cenazeler hakkında bilgi verir misiniz? Ne olacak? Yarın mı defnedilecek?
Cen- Cenazeleri büyük ihtimal yarın defnedeceğiz. Afyon Bolvadin'de. Bu şekilde. Baba.
Savcılık yaptığı soruşturma kapsamında üç kişi gözaltına aldı. Midye satan seyyar satıcıyı, yemek yedikleri işletmenin sahibi ve lokum satan kamera görüntülerinde de tespit edilen e, o üç e, iş yerindeki satıcı da dahil olmak üzere üç kişi şu an gözaltında ve bu üç kişi hakkında da taksirli ölüme sebebiyet vermekten e, gözaltı işlemi uygulanarak soruşturma e, başlatılmış durumda. Tabii baktığım zaman savcılık aile tarafından tüketilen tüm gıdaları, e, işletmeleri satın alınan ürünleri tek tek mercek altına aldı. Tabii burada Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek otopsi raporunda önemli olduğunu belirtelim. Ama tabii burada bir şeye dikkat çekmek istiyoruz. E, çünkü e, şüphelilerle ilgili sabıka kayıtları da e, soruşturma dosyasına girmiş durumda. Mesela bu anlamda e, baktığımız zaman mesela yedik, e, yemek yedikleri bir restoran vardı. Yine Ortaköy'de. E, buradaki kişiye baktığımızda kasten yaralama ve görev yaptırmamak için direnme gibi e, bir e, suç kaydının olduğunu görüyoruz. E, aynı şekilde E, seyyar midye satan e, Yusuf D'nin de nitelikli dolandırıcılıktan on bir suç kaydının olduğunu görüyoruz. Bakın hani midye satıyor. Nitelikli dolandırıcılıktan da on bir e, suç kaydı var. Yine bir başka lokum satan kişi de, yani Fatih'teki lokum satan Fatih'te de e, taksirli yaralamadan e, daha öncesinde hakkında işlem yapılmış bir suç kaydının olduğunu da görüyoruz. Yani bu üç e, ismin de daha öncesinden de e, yargıyla bu anlamda tanışık olduğu ve e, yargılandıkları ortaya çıkıyor. Özellikle midyecinin on bir suç kaydının olmuş olması ve e, nitelikli dolandırıcılıktan da suç kaydının olmuş olması biraz da böyle baktığımız zaman yemek yediğimiz yerleri yeniden bizleri sorgulatıyor. E, nasıl hazırlandığını ister istemez sorgulatıyor. Bu kişilerin gözaltı süresi bir gün daha uzatıldı. Çünkü halen e, burada otopsi işlemleriyle birlikte e, bir gelecek rapor var. Ön otopsi raporu ve ayrıntılı otopsi raporu ve yine aynı dediğimiz gibi incelemelere devam ediyor. Polis bu incelemelere göre de e, bu üç ismi savcılığın karşısına çıkartacak gözaltı süresiyle birlikte ona göre de bizler de ne gibi yargı karar verecek bunu görüyor olacağız. Ama bu süreç içerisinde otel çalışanları ve işletme sahipleri de tanık olarak ifade verdiler. Onu da belirtelim. Bugün ortaya çıkan görüntülerle birlikte, yani son görüntüler, savcının elindeki en kritik görsellere baktığım zaman özellikle videolar olduğunu söyleyelim. Belki o ilk videoyu yine verebiliriz belki arkadaşlar. Hani fotoğraflarla birlikte ailenin.
E, ailenin hastaneye giriş anı, anne ve çocukların oturma alandaki bekleyişleri, babanın telefonla konuşmaları, çocukların halsiz hali, anne Çiğdem Böceğin endişeli bakışları, yemek yedikleri yer, e, otele e, daha önceden de defalarca giriş çıkış yaptıkları kamera görüntüleri de dahil olmak üzere, havalimanından giriş görüntüleri de dahil olmak üzere bunların bütün hepsi e, dosyaya konulmuş durumda ve dakika dakikada ailenin İstanbul'a geldiği an itibariyle neler yaptıkları da yine burada kayıt altına alınmış durumda. Bu görüntülerde ailedeki rahatsızlığın on bir Kasım'da yemekten sonra belirginleştiği ve on iki Kasım'da da tıbbi müdahale e, gerektiği net şekilde ortaya koyuyor. Polisler de şu an e, hazırladıkları raporda da bunu ortaya koyuyorlar ve ne olduysa özellikle on bir Kasım'da e, işte bu yemekleri yedikten sonra e, oldu ve e, on iki Kasım itibariyle de artık ailenin fenalaştığını dikkat çekiyorlar. Bu da önemli. Bu olay İstanbul'un göbeğinde, baktığımız zaman Ortaköy'den bahsediyoruz. Turizmin en yoğun bölgelerinde bir annenin e, yarım gün içinde nasıl e, sağlık krizine sürüklendiğini trajik bir öyküsü. Yani anne ve iki çocuğu maalesef ki e, bu anlamda hayatını kaybediyorlar. Savcılıkta da şu an baktığımız zaman tüm gıda örnekleri alınmış durumda. Olay yeri bulguları, kamera görüntüleri, işletmenin kayıtları, hastane raporları şu an tek tek e, savcılıkta bunları inceliyor ve ona göre de bu işletmelere de ilgili işlem yapılacak. Sadece bununla ilgili değil, o işletmelerin de şu an bütün hepsinin de kapatıldığını ve mühürlendiğini de altını çizelim. Bunun da e, önemli. E, önümüzdeki süreçte bu yayınlara dair ya da bu olayın ayrıntısına da dair de ben size yeni gelişmeleri e, aktarıyor olacağım. E, beni izlemeye devam edin. E, bu olayın da perde arkasında ve savcılığın vereceği kararları da sizlere aktarıyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.